The chaos is rising, leading the charge. I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat. I'll be your army.
Aldık. Güzel. Herkese merhaba. Bugün yine öğretici bir Samira videosu çekeceğim. Ürünleri başta göstermişimdir zaten. İtem build'im kalkan yay. İlk zaten fix, her zaman kalkan yay alıyoruz. İkinci tahsiller alacağım. Üçüncü karşıya göre ya ebedi çıkacağım ya da zırh varsa Dominik alıyorum. İlk başta biraz Xerath dürtecek ama yapacak bir şey yok. Şöyle vuralım adama. Tamam, bir dahaki çıpada keseriz biz bu adamı ya. İki olursak ilk olduk. Güzel. Tut oğlum onu. Ben bunu da alırım da ölürüm ya. Bak. Şöyle de çıkarım. Koridoru burada bırakırım. Base atacağım. Koridor bize gelecek zaten. İlk item ne alıyoruz? İlk item vampiri tabii ki de. Q'muz can çalıyor. Ulti de can çalıyor. Hem koridorda rahat kalıyoruz vuruşlarda. Ah be, çocuğa yetişemedik ya. Öldü çocuk. O kaçacak mı, kaçtı ya. Vurayım şöyle bir. Ben canımı toplayacağım zaten. Nautilus bir çıpa tutursa keseceğiz ya. Dene kardeşim. Tamam. Tamam. Ben de bu. Güzel. Bu koridoru burada son vuruş yapacağım. Olabildiğince kaybetsin Yasuo. Abi her hamlenin arasına düz vuruş sıkıştırıyorum. Fark ettiyseniz. Olay o. Trade atarken her hamlenin arasına bir tane düz vuruş sıkıştıracaksın. Daha yüksek hasar çıkıyor. Kesiyorsunuz zaten. Adamlar yaklaşabiliyor, yaklaşamıyor bile daha koridora. Çok güzel aldık üstünlüğü. Ah be, Yasuo'ya keşke bir tane düz vuruş atabilseydi orada. Burayı ittirmem lazım. Çok kötü kaldı çünkü.
Tamam, vur. Düz vuruş. Çok kaçıyor bu Yasuo ya. Hadi onu da alalım. Çok iyi. Aslında onlar gelmeden bir kere bir wave daha pushlarım ben ya. Daha çok kaybederler. Şöyle itelim hemen. Tam base. İlk dediğim gibi Kalkanya'ya gidiyorum. Bak gittim şu Doruk Sadağını aldım. Bunu erkenden almak önemli. Minyonları kolay kestiriyor. Sonra gidip çeviklik pelerini almadım buradan. Bak mesela bunu alıp bunu alıp en son bin iki yüz gold'unuz varsa bence kalkan yayı alın. Çünkü bu kritiğe verdiğiniz para o kadar worth olmuyor bence. Direkt tahsillerin itemlerini almaya başladım. Şu an iki wave atarım zaten. Atacağım da. Onu tutamaz mısın? Tutamazsın galiba. Okey. Bizim Shaco'yu darlıyorlar ama bu Yasuo'yu bir kesmemiz lazım ya. Dive kanka. Okey. Çıktı adam. Dive dive. Tamam. Plate alırız biz de. Doş. Okey. Ah be. Ucu ucuna. Doş. Tamam. Buna da dive atarız aslında. Go kanka. Bak o combo çok güzel. Adama sağ tıkladım. W, E, Q düz vuruş. Hani adamı direkt keseceğinizi düşündüğünüz zaman yapmanız gereken bir combo. Hemen şurayı bir itelim. Plate alıp çıkacağım ya. Manam bitti. Böyle çıkalım kanka ya. Manam bayağı az. Kalkan yayı bitirdim tabi, en önemli itemimiz. Daha sonra bak şu item çok iyi. Dişli kama. Dişli kamayı aldım. Direkt botu bitirmiyoruz Samira'da, çok önemli değil. Çünkü pasiften S tier'e geldiğimizde yüzde yirmi hareket hızı verdiği için hareket hızına gerek kalmıyor gibi bir şey. Onu sonra bitireceğim. Şimdi önemlisi tahsillerin bitmesi. Gel buraya.
Bak şöyle minyonlardan çalayım. Ulti açıkken ne kadar çok minyon varsa o kadar çok can çalıyor. Hepsinden can çalıyor, öyle düşünün. Mesela adamla fight atıyorsun, iki kişiye ulti attın. Yanında on minyon varsa ölmezsin orada mesela. Hemen itelim şurayı şöyle. Manayı çok bitirmemeye çalışıyorum ama diyor ya. Ben şuradan mana girmiyorum, zafer giriyorum. Hem gold veriyor hem can yeniliyor. Onu seviyorum. Biraz mana eksikliği oluyor. Tamam, al kanka bunu. Aldın kanka. Tamam, ona kay ona kay. Ölmedim be o. Hadi. Tamam. Düz vuruş ona. Tamam, çok güzel. Ejder önemli değil ama alalım hadi. Ejder yok. Tahsiller de bitti. Çok güzel. Biraz manayı dolduralım şöyle. Tam videoya güzel bir hareket çıksın ya. Başa koyalım. Bu ne yapıyor bu Zera? Koy abi kutuyu. Bak direkt W E Q combo. Adamın kesin keseceğini anladığında onu yapman lazım. Bu Yasuo çok açılmış, onunla bir kere. Devam eder mi ki? Solo'ya gideceğimizi söylüyor set ama ben görmedim onu ya. Burayı iteyim o zaman, ben gideyim solo'ya. Abi botu şimdi tamamladım. Önemli itemler bitti. Shield power bitti. Tahsiller bitti. Ne oluyor orada? Ebedi bitti mi? Zaten direkt tek ya adamlara. Birisi gelmez, o yüzden totem atmıyorum. Bu daha plate'ler var. Ben bu plate'leri kazarım. Tamam, al abi plate'leri şöyle. Güzel. Tamam, çıktım. Biri gelse de keseriz ki Nati ya. Korkmana gerek yok bence. Plate kalmadı lan. Bu adama zor vuracağız. Zırh bu adam, evet. Biraz zor vuracağız bu adama. Tamam. Oo. Böyle kaçabilir miyiz? Çıkışta güzel. Orada Q'yu mesela buradaki Q'yu minyonlara da atmaya çalıştım çünkü ne kadar çok kişiye çarparsa o kadar çok can çalar. Düz vuruş, düz vuruş, E Q düz vuruş. Combo bu. Adam yakındaysa iki kere düz vuruş, uzaktaysa bir kere düz vuruş. Orada öleceğim sandım ya. Aldık B F'i. Bir tane de kazma. Çok iyi. Mid'de bir fight çıksın da. Ben takım savaşını seviyorum. Samira takım savaşı hero'su ya. Yasuo'yu yaşatmam yalnız. Öyle o kadar dibime girerse. O da kanka gir buraya. Nati keşke girseydi. Ben oynardım oraya. Gösterme değil mi? Abi kesinlikle Dominik çıkacağım. Yoksa Morde'yi kesemeyeceğim ben. Adam hasar yemiyor. Bayağı bir shutdown verdik. Bu kötü oldu. Ben de orada kötü oynadım zaten, kabul. Gel oğlum.
Alevde miler onlar? Yapacak. Aleve biz gidelim o zaman. Başla kanka. Kha'Zix aslında şurada bir Kha'Zix'i şuradan tohumla atlayıp kesmemiz yok mu? Şu şeyini kesiyor bak izle şimdi. Neredesin lan? Kar ya. Aleve alalım. Güzel. Abi tek sıkıntı benim için şu an Morde. Morde bana fena vuruyor. Ne yapmalıyım? Şu kuşlar varsa kuşları alayım ben. Bak burada bekliyorlar. Gelsene Allah aşkına gel. O kuş benim. Red çıkacak adamın. Ben red'i çalayım. Gene beni aldı ya. Doj attık o kadar ama. Abi Morde çok vuruyor bana ya. Git kanka ben alayım onu ya. Hadi sen al. Lan saldık o kadar, git al. Ebedi bitti. Domini'yi de aldık. Daha o Morde beni alsın ultiye, ben göstereceğim ona. Bak Zafer rünü dört gold verdi bana. Yaklaşık on iki A D'ye falan denk geliyor bu. Ve dokuz yüz kırk altı canımı yeniledi. O da kritik. Ben Zafer'i seviyorum ya. Bence girilmesi gereken bir rün. Ne yapıyorsun? Evet. Bunlar sıkıntı değil. Tek sıkıntı Morde ya. Morde'ye dikkat ettiğim sürece önemli değil. Öl lan. Ah be. O kadar kastım ki şu an hangi hero olsa vurur zaten. Baksanıza. yirmi bir killim var. Samira oldu mu daha iyi oluyor işte. Ağır yara var mı? Ağır yara çok az var bak. Şuna şöyle bir kanka onu da tutsana. Morde kaldı sadece. Morde'yi almak zor ya. Hem Morde de ölmüş, okey. Şuradan las las can çalalım. İngilizce terimlere gerek yok. Ben bir base atayım. Zombi base. Büyük ihtimalle maç bitecek. Teme alayım da bari güzel bir pozisyon çıksın bana. Bak bir can çalma daha aldım. Domini'yi bittim, bir can çalma daha aldım. Çok fazla ağır yer almamışlar bana. De şu, şunu aldım. Şunu alabilince alabiliyorsanız alın bence. yüzde on beş fiziksel sömürü var. otuz atak demek. Güzel yani. Hadi midde gelin bana bir saldırın. Hadi bak middeyim, sizi bekliyorum, gelin. Güzel. Kitle kontrol bozuyor ama şurada bir bekliyorum. Abi kitle kontrolü bozacak şu Veigar'ın ya. Biliyorum. Orada gelsene lan ha. Gel bakayım sen. Oğlum Allah aşkına gel. Tamam.
Hadi. Biraz daha yaşasam çok iyi olacak. Thanos susamış da bitti. Full temiz güzel. Keşke bitmese maç ya. Bana bana gel lan. Bak boss boss savaşı bak izle şimdi Morde'ye. O Morde'ye bir son vuruş atmayı istiyorum ya. Güzel bir place çıkmadı ama ya. Uyanık ya. Beni stunlıyorlar. Ben şu kuleleri alayım da sizle öyle bir savaşacağım. Ben şu kuleleri indireceğim önce, sonra sizle öyle savaşacağım. <laughs> Kha'Zix atlasana bir üstüme. Oğlum gel lan. On penta yok mu? Morde Allah aşkına gel bir penta alayım ya. Hadi. Ah be. Ağır yere uyguluyor çünkü. İttireceğim lan. Bir on bir play daha yer olabilir. Ya ya on iki. Ben bitmez. Eğer kesin o adamı. Morde'ye bu. Dur. Şöyle oğlum böyle keseceğim keseceğim ya. Hadi hadi.
I fight
Ben şurada hepsini beraber bir toplu bekleyeyim ya.
Obtained. Myself. Oh, how great it feels to shoot my past in the face.
Zaten şart. Abi bitirmek istemedim oyunu. Dönmez zaten de. Bunlarla bir penta atmak istedim ya. Kontrol çok bozuyor ya. Xerath bir tuttu mu beni?
Penta nerede? Oğlum sallan lütfen, sal ya. <laughs> Şuraya bir girsenize lütfen ya. Aldık. Güzel. Bitirin lan. Yeter bu kadar şey ya. Daha uzatmaya gerek yok. Neyse video bayağı uzayacak ya. Ben bitirmeye oynayayım artık. Beyler toplanın, ben bir v beş atmayacağım artık. Bitirelim. Adamların base açık oğlum zaten. Direkt base'e gitsek. Yeter o kadar ya. Penta da zaten. Hadi atmaya çalışıyor ortamı. Tamam ben bitirmeye oynuyorum artık. <laughs> İyi bir devreye girdi. Bak hemen beni tutuyor o aradan ya. Uyanık. Beyler artık bitirin ya. Neyse. Güzel.